Merhaba arkadaşlar. Ay. Ya keşke böyle başlamasaydık. Allah. Ya. Daha oyuna yeni girdim, öldüm ya. Böyle. Allah'ım ne oldu? Oyun açılmıyor. Heh. Süper Dom bir oynuyoruz. Heh. Yeni şeyler açtım. Mesela şu bombayı değiştirdim, bunu değiştirdim, bunu değiştirdim, bunu değiştirdim. Bugün bunlara bakacağız işte. Al kıyafet seçebiliyoruz. Ya, alt. Bu da Robux'ludur. Bunlar gerek yok. İzleyebiliyor muyum? Böyle izleyebiliyoruz. Kimler kalmış bakayım. Bunlar kalmış. Bu burada. Başka bu burada. Aa, sandalye. Hiç ben bu oyunda böyle bir şey görmedim. Roket atıyor. Oo. Patlattı. Acaba biz de roket atalım. Keşke biz de yapsaydık. Hmm. Hmm. Ee, mavi kazandı. Ama ben daha yeni oyuna girdim. Yapamaz ki beni öldür. Öldürdüm ama. Onu da öldürdüm. Ya ben bu oyunlarda proyum ya. Ya bu iş. Ben şöyle kılıçla bunları öldüreyim. Çünkü burası güvenli bölge. Hadi hadi gel gel bebek. Oha nasıl? Heh, klasik olsun. beş yüz tane kişi klasiği seçti. Bir kişi zombiyi seçti. Tamam. Galaksi olsun. Galakside çok kişi yaptılar. Bakalım hangi takım çıkacak. Ah, yeşiliz. Ben galakside şöyle bir şey. Yüzde yüz yap.
Allah. Milan. Milan. Milani, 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 nini. Aşağı atladım. Aa, Milan Ko yazıyor. Milan'a gitti Milan. Milan kimse çok proydu ama. Ha, kırmızı şimdi hemen gidecek. Oyuna gelse bunu yüzde yüz deney. Ay, kaydıraktan bomba kaydı ya. Ay, gidiyordum ha. Ya basılmıyor. Hii. Bak yarısı gitti mesela. Ya bunlar bizi basmışlar. Git git. Git evladım buradan git. Öyle çıkmaz ki salak. Hmm, Kürtçe konuşuyorum. Ya Millaş. Millok. Gelme buraya Millok. Ay yine öldüm ya. Bunlar pro çıktı. Gelin bir de beni yeni. Allah. Ben kırmızıyı patlatmıştım en son. Ha, onlar gitmiş gitmiş. Oy mavi gitti. Ha. Ay bu da çöktü, ne yapacağız? Kırmızı açılıyor mama. Buradan kırarsanız çökmez ki. Aa! Ya. Ben bunu denemiyorum. Ay bir tane mavi orada vallah. Ne yapalım? Square bomb. Ay biz de gidiyoruz vallah. Bizim altımızda kim var? Milan var. Milan. Çık lan. Ya Milan. Neredesin? Ay. Milan Akın. İsimleriniz ne biçim ne biçim. Aa canı gitmiyor, hileye bak. Oyun dondu Allah. O gitti. Ay biz çöküyoruz Allah. Ya ne yapıyorum ya? Ay burası gitmiş. Oley.
Mama mama mama. Gelenler var mı bakalım. Bu arada bu bombayı alın, bir şey göstereceğim. Bu arada o çarpıya bassanız böyle bir şey de olabiliyor. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Hamza Buzru. Evet. Allah'ım, Milan biliyor. Bunu herkes biliyor. Klasik mi? Evet, klasik. Nereye seçtiniz yine? Ya daha yeni oyun başladı. Ben de sizi bir basarım var ya. Bak ben sizi bir basarım var ya. Sen kaşındın şimdi. Ben de oraya gideceğim, merak etme bebeğim. Heh, sen şimdi göreceksin sen. Kulenize elveda de bence. Elveda, güle güle. Şimdi kule patlayacak, bunun haberi yok. Ay bizim adamlar buraya basmış. Aa gidiyor. Tam Milan kırmızı takımda. Milan'ın takımını yok edin. Bizim yerimiz inşallah sağlamdır. Milan'ın takımıdır burası. Milan kim ya? Bu bir de ismi var. Oh. Ay ne biçimde bir resim. Milan o resmi takmıştır kesin. Bu nasıl neresi? Green Rules. Ne demek? Ya bu ne? Ah, aman resmi. Allah. Ya bu ne ya? Işıkları görmüyorum, ölüyorum ya. Görmüyorum, ölüyorum ya. Oha.
Kemiklerim kırıldı. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Uçtu uçtu. Öldüremiyor seni ha. Allah buraya patlatın. Millan'ın takımı gidiyor. Bizim okuldaki şeye benzettim ha. Ay gitti gitti gitti, güle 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 güle. Ay gittiler. Milan bence kazanır ha. Ay o da gitti. Yeşille biz kaldık. Bir tane yeşilli orada. Mentan Pro çıktı. Hmm. Ay hiçbir şeye basamıyorum. Yemin ederim. Öldür öldür. Ya öldür onu, öldürün. Öldür. Öldür düzelsin. Ben de ses. Allah'ım öldürün. Öl öl öldür öldür öldür. Ya öldürsene. Ya bak oluyor, öldür. Öldürsenize. Oscar. Hiçbir şeye basamıyorum. Ha. Ya ben böyle bir akıllılık buldum ya. Bu on üç canımız var. Kazanırız biz lan. Heh. Şimdi bastı, şimdi gittiniz. Ay biz gidiyoruz. Ay biz gittik. Siz de gideceksiniz. Bir can. Ay bunlar da gidiyor şimdi. Ya. Bunlar da gidecek. Ne biçim resim. Bunların daha iğrenç resimleri. Allah. Ölmeyeyim ölmeyeyim lütfen. Pro yazıyor. Sen kime yazıyorsun? Pro diye. Ay tek ben kaldım.
Burada sen kime ya yazdın? O beni öldürdü, ben onu öldürdüm. Size büyük ihtimalle birkaç kişi kalmış. Biz gittik burada. Neredeler? Ha, mavi kalmış. Ama tek ben kalmıştım mı ya? O pro kimse burada. Ama onlar da gidiyordu. Bana ne? Bana ne? Bu da değişik bir harita. Burada Green Ruler. Ne dediğini bilmiyorum. İngilizcem yok ya benim. Mavini mavi gitmiş zaten. Biz götürdük. Biz kırmızıyı götürdük. Ya bu yeşiller pro çıktı. Green is. Hmm. Ben shop'tan şimdi neler alacağım? Kaçım dokuz. Bu bin olsun bir. Bu arada burada bir yer var. Burada da şey var. <gasps> İki, iki tane tek kaldı. <laughs> Klasik, klasik, klasik. Yeşil oldu. Hangi haritayı seçmişsiniz? Enes, ben senin ağzını. Enes bu takımda değil mi? Ben sizi şimdi bir güzel patlatacağım. Siz de gideceksiniz, öleceksiniz. Oh oh oh. Enes'in takımıydı değil mi burası? Ben şimdi patlatacağım. Bunu en arkadan patlatmazsanız gitmiyor, gitmiyor. Piramitler.
Al kim? Al Bra. Aa, ne gece oldu? Bu kar haritası. Kay kay. Yanlış yere attım ya. Aa, bin olmuş. Binle şimdi ben neler neler alacağım, siz göreceksiniz. Bu arada her şey binli bir şey. Ha, şimdi gitti Enes. Enes gitti Enes. Aldığım şeyleri beğen beğenenler var. Like. Beğenmeyenler beğenme. Ay gitti. Gitti. Niye kopmadı bu? Niye kopmadı bu? Kopmadı. Aa, şurasılar tutuyor. Nasıl, nasıl tutuyor? Gitmesi lazım bunun. Gitmiyor. Bu ne? Gitmiyor bu. Bak bu var bende. Hemen de elin. on üç kaldı. Bizim bu gitmiyor. Ben buradan yukarıya çıkacağım. Ha, çıkamadım. Bunu doğru yere koymalıyım. Bak ya. Aa, şuradan koysam içeriye gidebilirim. Oh. Girdik şimdi. Enes'in takımı gitmiyor ya. Bize gideceğiz şimdi. Görünüyor sağ üstte. Ah, gideceğiz birazdan biz de. Gitmiyorlar, gitmiyorlar. Yemin ederim gitmiyorlar ya. Hih, al işte biz gittik. Oynayacağım, ölmeyeceğim ben. Ben şopa gidip bir şey yapmak.
Oha oha oha. Çok pahalılar çok. sekiz bin, yüz bin. Burada da Robux. Aa, stres çarkı. Biz buradan alışveriş. Gördün mü ben? Evet. Zaten öyle. Shop'ta hiçbir şey yok. Buradan ne? Her yere bakmak istiyorum. Ben gittim zaten, gitmeyecek. Enes'in takımı gitmiyor. E böyle bir şey yoktu ki. Patlattın patlattın git. Enes nerede? Enes gitti vallahi. Kulesi gitti. Enes gelmiş mi? Enes bırak. Enes bırak. yirmi dakika oldu video. Ne? Ne? Ay ben burada savaşmak istiyorum. Çıkan varsa çıksın. Çıkmayansa nope'dur. Nope. Nope. Nope yazıyorlar ya. Nope. Orada benim bunlarım var. Hmm. Ay beş Robux. beş Robux. Robux'um olsa al, alırdım. Bıy. Allah aşkına videoyu kapatacağım.